Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annemin hesabındayım. Şu an ben oynatıyorum. Şimdi bu hesabı e, şu an yanında benim hesabım var. Şu an bu hesabı ben oynatıyorum. Şimdi anneme verip bunu anneme P K X'de öğreteceğiz Nehir'le birlikte. Karakteri güzel bir saçını boyatacağız. Güzel bir şey yapacağız. Hadi başlayalım.
Kuaför falan öğreteceğiz.
Hadi başlayalım.
Tamam. İlk buradan yürüyebiliyorsun. Buradan kamerayı çevirebiliyorsun böyle duvara tıkladığında falan.
Şimdi mesela şöyle yürüyorsun. Şöyle yap, böyle yürü.
Tamam.
Falan.
İstersen şöyle yapabilirsin.
Buradan da zıplayabiliyorsun.
Şurada da çantam var.
Burada çantan var.
Bekle şunu böyle yapayım ki.
Hmm. Tamam. Öğreneceğim yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Burada da arabam var. Arabamdan hiçbir şey yok. Gel beni takip et.
Nereye?
Anne neredesin?
Ne, şöyle kaydır. Irmak nerede?
Irmak neredesin?
Şurada.
Şurada gel anne.
Evet.
Ay, şurada yürümeye bas.
İniyoruz.
Gel.
Tamam.
Hı.
Gel anne burada.
Tamam.
Geliyor,
Şöyle
Geliyorum.
kamerayı çevir.
döndür.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Tamam. Gel bakayım. Ay orada kal, orada kal.
Neredesin?
Kal orada, ben geliyorum.
Irmak birazcık yavaş olduğu için.
Geldim. Tamam. Bak şimdi. Bak.
Şimdi,
Yani şu an Nehir oynatıyor. Biraz o Nehir yardım edecek anneme.
şimdi kuaförü öğreteceğim.
Tamam.
Şimdi
Bak,
Hadi kuaföre gidelim.
anne bak al paranı kendine e, saç yapacağız.
kuaför şurası. Yürü.
Al paranı.
Nerede para? Ha?
Tamam, alalım şöyle.
Para.
Nasıl alınıyor? Hı, tamam.
Böyle tamam aldık.
Anne istersen seninle pet takası yaparız.
Teşekkür ederim.
Gel be. Gir şimdi kuaföre.
Hadi bakalım.
Dur, yükleniyor. Tamam.
Şimdi sana ilk Allah dur.
Şimdi yürü kuaföre doğru. Dur. Dükkana girdik.
Şimdi kuaföre doğru yürü.
Tamam.
Gir.
Yürüyorum.
Otur buraya. Otur. Otur.
Oturalım bakalım.
Otur bakayım.
Ah, yapamadım.
Otur. Tıkla ona. Şöyle sarı bir şey çıkacak. Onu tıklayacaksın sonra.
Tamam.
Şimdi buraya tıkla.
Tamam.
Şimdi saç al ve yap.
Böyle.
Hmm, model mi seçeceğiz
Evet.
Evet.
şimdi?
Şu anlık tabletimi çıkıp bıraktım. Şimdi senin yedi elmasın var. Yani bunları alamazsın.
Evet.
Ama şunu alabilirsin.
Şu anlık. Saçın nasıl olsun seç bize.
Hmm, bakalım neler varmış. Hangi modeller varmış.
Böyle saçlar. Çok saç güzel yok.
Ay.
Böyle var.
Oo, bu güzelmiş.
Ha, bu olsun.
Güzelmiş ama daha iyi bir saçlar var. Şöyle kaydıracağım.
Şuna bir, şunu bir deneyelim mi?
Bu mu?
Ha.
Bu da
Böyle bir şey var.
Ama renk yapabiliyoruz anne.
güzelmiş, siyah. Ha,
Şöyle bir şey var. Rengini yapabiliyoruz. Şöyle bir şey var. Bu güzel.
Gibi.
yani
İstediğini seç. Buradan böyle böyle kaydırabiliyorsun.
dur bakalım hangi modeller var.
Şuradan da seçebiliyorsun böyle.
Çok pahalıları anne e, alamıyorsun çünkü burada param var.
Evet. Tamam, hangileri varsa onları alalım anneciğim.
Burada param var.
Yani anne şu kadarını alabiliyorsun. Yani bu
Bak bunlar
Nereye kadar?
yani buraya kadar alabiliyorsun.
Ha, şu saç modeli güzelmiş bak.
hangisi?
Hangisi bakayım? Şu mu?
Şu. Ah.
Şu mu?
Şu mu?
Ay bu mu?
Aa, o
Aa, elli beş elmas.
Ay alamıyoruz.
pahalıymış. Tamam, onu alamıyoruz.
Tamam.
Ha burada.
Şuraya kadar al- alabiliyorsun. Bunu alamıyorsun bir de.
Evet, evet.
Tamam.
Buraya kadar alabiliyorsun.
Şu anlık ben tabletimi bıraktım.
Şu yanında altın olanları mı alabiliyoruz
Evet, şu
Evet.
sadece?
altın. Bunu alabiliyorsun böyle bir şey. Dene istersen istediklerini.
Bu güzelmiş, evet. Ama normal düz yapsak daha iyi olur
Tamam.
Tamam.
sanki.
Şöyle bir şey var. Böyle var. Ben tıklıyorum kız saçlarına.
Evet, bu da güzel.
Sen seç.
Şu nasılmış? O da güzel.
İyi.
Şu.
Aa, şunu çok beğendim.
Şöyle var.
Tamam, bu olsun.
Tamam.
Tamam, bu olsun, sarı saç.
Şöyle de var anne istersen.
Oo, bu daha güzel, bu olsun. Tamam.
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 Renk ne olsun? Burada da çok üç.
Bakalım renklere.
E, renklerden hepsini alabiliyorsun anne. İstediğini seçebilirsin.
Bu nasılmış? Yok.
İstediğini seç anne. Ama buralardan elli T L'likler.
Bir de anne karışık.
Bence bu güzel. Şu
Tamam.
Ama da, bence
Hmm.
tamam, ırmak seçsin.
şu iyi. Bence şu,
İstersen anne karışık renk böyle de seçebilirsin.
Tamam, Nehir de seçsin. Nehir sen seç.
bu ben. Bence bu olsun.
Evet, bu güzelmiş.
<clears throat> Şöyle de yapabilirsin. İstersen yeşil yap.
Hmm, olur.
Pembe de yapabilirsin. Bu bence.
Bence pembe olsun anne.
Tamam, bu güzel.
Şimdi yüzünü değiştirelim.
Sarı ve pembe. İkisi karışık güzel.
Yani yüzüm çok kötü oldu.
Böyle bir yüz var. Bu iyiymiş.
Ama pahalı bu ya.
Ben bunu alacağım bu arada.
Sıra sıra bakalım bakalım bütün yüzlere.
<clears throat> Bütün yüzleri alabiliyorsun. Bütün yüzleri alabiliyorsun. İstediğini al. Koy.
Şu nasılmış bakalım. Aa, çok tatlış.
Bu olabilir.
Olabilir mi?
Tamam.
İstersen.
Şuna bakalım.
Olabilir anne. Bu da çok yanaklı şey ya.
Yok, bunu beğenmedim.
Evet ya, ben de beğenmedim bu arada.
Şu nasılmış? Yok.
Yok ya.
Yok. Biraz tenli olmaz.
Mm-mm. Şöyle bir tatlış surat yok mu? Böyle gül,
Bunları alabiliyorsun.
Şöyle tatlı var anne bak.
gülen bir surat. Aa, bu da güzel. Tamam, tamam.
Bir de şöyle de var gülen.
Aa, bu, bu olsun. Tamam,
Tamam.
Tamam.
Şimdi alalım.
hadi bakalım.
Tamam. Şimdi
Şimdi yürüt anne. Ben de giriyorum oyuna.
şimdi ne
Tamam, hadi bakalım.
Sana yardımcı olayım.
yapalım? Üstümüzü değiştirelim. Senin
Üstümüzü değiştirelim.
Evet.
tamam.
Tamam.
Şöyle. Şimdi.
Burada
Ten rengi ne olsun? İstediğini seç.
koyu mu yoksa böyle mi, böyle koyu mu?
Hmm.
Bence şu e, ikinci olsun derim ben.
Bu ikincisi, evet, orta ten.
Tamam. Tamam.
Sizin de ten renginize benziyor.
Sen şöyle bir şey var.
Evet.
Zaten yüzünü seçtik.
Evet.
Böyle, bu ten rengileri boş.
Şimdi saçına bak. Saçını da yaptık.
Saçını seçtik.
Yaptık saçını. Burada üst.
Üst.
Üstlerin bazıları şu tekliflere
Hmm.
Bak.
göre her şey çok pahalıdır.
Şu teklifleri alalım.
O zaman ilk baştakileri bir deneyelim.
Hmm.
Bu güzel bence. Şu, şu paralı.
Evet.
Şu güzelmiş.
Evet, bu güzelmiş.
Bence.
Bu nasılmış?
Alabiliyorsun istediğini. Anne bence şu, şu iyi.
Böyle pem pembeli falan bir
Bu da iyi.
O
şey.
Bu alabiliyorsun bunu.
pembeli var ha. İster misin?
Kromi üstü. Kromi.
Kromili.
Kromi.
Yo, fark etmez.
Bakayım nasıl uyuyor. Bakalım.
Bakalım.
Böyle uyuyor.
Aa, yok.
Yok.
Değiştir.
Olmadı.
Dur, pembe istiyor musun?
Ben aslında çok seviyorum.
Pembe istiyorum. Bak bu nasıl?
Ha, böyle.
Aa, bu çok güzel.
Tamam.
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 Bir de pembe bir alt ya da kot pantolon mu giydirsek?
Kot pantolon.
Şöyle güzel bir kot pantolon var.
Şöyle kot pantolon var. Onu ister misin?
Şunu bir deneyelim.
Şöyle bir şey var. Anne dur bekle. Şöyle bir şey var.
Kot pantolon olarak.
Hmm, güzel.
Bu iyi bir şey.
Dur şu kot eteği de bir deneyelim bakalım. Oo, bu çok güzel oldu.
Tamam.
Ama
Şimdi e, bu
Dur
bir de
anne bu
bir de kot pantolon bir deneyelim. Şu nasılmış? Yok, bu olmadı.
bence o senin denediğini de.
O kot etek çok güzeldi değil mi?
Kot eteği bakalım.
Evet, onu bir daha bulalım. Nasıl bulacağız?
Kot etek.
Kaybettim.
Heh, bu da.
şura.
Heh, tamam, o güzel.
Bu da. Heh. Tamam şimdi şapkayı bak.
Tamam. Şapka. Şapka şapka. Bu nasıl? Yok, bunu beğenmedim.
Şunlar çok büyük anne.
Aa, şu çok tatlış.
Ha, bu mu?
Olsun ama şu kulaklıkları çıkartalım.
Tamam, çıkartın.
Heh, tamam, bu kelebek toka, toka çok güzel.
Tamam. Tamam buradan ilerletebiliyorsun, tıklayabiliyorsun. Sen yap çünkü öğreteceğim sana.
Tamam, şu arkadaki şeyleri de çıkartın.
O zaman çarşı.
Tamam anne dur. Anne sen kendin yap. Böyle ilerleyip bir şeye bak.
Tamam tamam.
Çantaya basacaksın.
Tamam, basıyorum hemen.
İlerle ilerle ilerle.
Şu çanta anne.
Şu çanta anne.
Tamam.
Şu çanta.
Şu.
Tamam tamam.
Ay çıkarma.
Şöyle çıkartabiliyorsun.
Çıkarttım. Şimdi pembe üst.
İstersen kromi çantası var.
Hmm.
Kromi çantası.
Pembe üst yaptık. Pembe toka.
Aa, bence bu çok güzel.
Evet güzel ama pembeli bir çanta taksak da yok, bu olmadı.
Kelebek olmadı.
Pembeli bir çanta taksak uyar gibime geliyor. Bunun
Ben
Bu çok pahalı, bu çok
arkası nasıl?
çok pahalı.
pahalı.
Ondan
Aa, onu alamayız evet ama çok güzelmiş.
evet ya.
Evet ama ama çok pahalı.
Ama olsun. Tamam, başka bir model bakalım.
Alamıyoruz, alamıyoruz. Şu bence iyi.
Bu, bu da güzel.
Bu tatlış.
Tamam, bu olsun o zaman.
Şimdi gözlüğümüz ne olsun?
Gözlüğümüz.
Allah.
Bakalım.
Ay bu T L'li.
Ah, yanlış yere bastım.
Bunu alamıyoruz.
Bu nasıl? Bu da güzel değil.
Aynısı. İstersen gözlük takmayabiliriz. Bak şöyle bir gözlük var.
Bence de göz. Aa, bu güzel evet. Bu çok şık oldu.
Ama hiç uymuyor.
Bu şöyle.
Şöyle var. Bu koyu, bu açık.
Şu nasılmış?
Koyu
Pembe gözlük severim.
mor gözlük bu.
Bak kıyafetini de uydu. Bence bu güzel.
Tamam.
Bence tamam.
Bakalım T L kaç T L?
Dur dur ayakkabı.
Heh, ayakkabı. Ayakkabı da tabii ki pembeli bir şey olacak.
Bakalım kaç T L? Aa yetmiyor.
Alamıyor. Şunu çıkarsak.
Yetmiyor mu paramız? Tam çantayı çıkar.
Şunu ve şunu çıkartalım. Ve bak bunu almayalım.
Tamam.
Aa.
Böyle yetiyor. Bunu alalım.
Tamam.
Yok.
Yok, çantayı almayalım, eteği al bence.
Bence yetiyor ama çok T L.
Ama etek çok pahalı.
O zaman
Ay, etek çok pahalı.
O zaman
şöyle mi?
Gözlüğü çıkart, gözlüğü çıkart.
normal bir et, alt giydirelim. Heh, gözlüğü çıkar.
Oo.
Normal bir alt giydirelim.
Ayakkabı çıkart. Bence de. Çok T L.
Tamam, gel etek bölümüne normal bir alt.
Tamam dur bekle. Normal bir ad.
Parasızlardan seç bakalım normal altları.
Anne sen ilerlet. Kendin yap sen.
Ama bence en güzeli şuydu, uydu.
Şu, şu da iyi. Şu iyi. Evet şu da çok iyiydi. Kot bir de çok ucuz.
Ben
Tamam, bu güzel. Güzel, tamam.
ucuz bu, bakalım. Yine o T L tut.
Ay.
Yetmiyor mu? O zaman çantayı sil.
Bence de çantayı sil.
Ya da şu parasız olanlardan seçelim.
Tamam bence bakayım. Aa.
Yine yetmiyor.
Dur. Hayır, gözlüğü yaparız. Gözlüğü çıkarsak.
Gözlüğü çıkart.
Bakayım.
Bakayım. Oldu.
Yetti. Olur mu anne?
Tamam, bu güzel.
Tamam.
Tamam.
Böyle.
Oo, çok şık oldu ya.
Tamam şimdi anne istedi. Şimdi ben sana öğreteceğim.
Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Gel gel.
Nereye gidiyoruz?
Beni takip et anne.
Gel anne. Ne
Takip
Anne dur ben.
ne yapmak istersin anne?
edeyim.
Gir anne, kabul et. Anne
Taşı.
Bilmiyorum ki ben bu oyunu daha önce hiç oyun oynamadım.
kabul et. Ya da anne çık benim şeyden. Tamam.
Tamam.
Gel buradan.
Yürü. Şuradan. Tamam.
Tamam.
Tamam anne bak burası böyle böyle yürüyorsun ya.
Çıktın.
Hı hı.
Böyle yap. Tamam mı? Bu da zıplama.
Tamam.
Tamam. Şimdi neredesin?
Hı, nereye gidiyoruz? Aa,
Gel buraya.
Pizzacıya gidelim mi? Anne.
Piz.
olur.
Tamam, pizzacıya gidelim.
Gel. Gel anne.
Buraya gir.
Anne bak gir.
Burada ışınlanıyoruz.
Buraya gir.
Hmm, ışınlanma da mı varmış?
Şimdi. Şimdi anne sen otur, ben sana pizza alacağım.
Bir de anne köpek falan ister misin pet olarak? İneği var.
Ama ona şey yok ki.
Ne?
Bu coinlerden yok.
Anne gel.
Evet.
Anne gel yanıma. Gel.
Şöyle.
Anne gel.
Geliyorum. Ne taraftasın?
Gel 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 gel.
Heh.
Gel buradayım. Şimdi gir bu otur buraya.
Tamam.
Ben otur.
Oturalım.
Sen bak. Şöyle yapıyorsun. Şöyle buraya tıkla.
Hı, tıkla.
Tıkla. Tıkla bir yere. Şuraya tıkla. Bak sarı sarı çizgi. Şimdi buradan pizza al istersen. Ben pizza yiyeceğim.
Tamam.
İstersen otur kal.
Pizza sipariş verelim hemen. Hı.
Ben al buradan pizza.
Yapamıyorum ki.
<laughs> Anne al. Al.
Buna mı tıklıyoruz?
Hayır ona değil. Şuraya.
<laughs> Öğreneceğim yavaş yavaş.
Şuraya
<laughs>
Evet, ben de eskiden böyleydim anne.
tıklıyorsun.
Öğreneceğim yavaş yavaş arkadaşlar.
Gel anne. Gel otur.
Heh, oturdum.
Otur. Şimdi ye.
Anne ben, ben anne.
Otur. Anne otur. Şöyle bak.
Buraya mı?
Oturmak şöyle.
Oturamıyorum.
Anne bak. <laughs> Anne.
Oturamıyorum.
Şimdi bak. Şimdi burada pizza almak için buraya tıklıyorsun. Aldın.
Tamam.
Şimdi geliyorsun. Bak böyle döndürüyorsun. Şimdi burada çizgi çıkıyor ya bak. Buraya tıklayamıyorsun.
İzlemiyor.
Çiz, çiz, çizle çizgi çizgi tıkla, çizgiye çizgi yoksa oraya tıklayamıyorsun, oturamıyorsun.
Tamam.
Çizgi böyle sarı çizgi var.
Tamam.
Ona tıklıyorsun.
Oturabiliyorsun.
Sonra buraya tıklayarak yiyebiliyorsun.
Tamam. Şimdi pizzamızı yedikten sonra videomuzu kapatalım mı?
Evet.
Hayır gel.
Hoşça kal diyelim arkadaşlara.
Bence de.
Hadi bakalım.
Ay, arkadaşlar bir de annemin günlük seri günlük çarkını alalım.
Yedik mi pizzamızı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Kızlarımla ilk defa oyun oynadım.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Oh, annesinin
Evet videomuzun
Bakın.
prensesleri.
videomuzun sonuna geliyoruz. Anne çık, e, oturacağım ben.
Tamam. Hadi hoşça kal deyin arkadaşlarınıza.
Şöyle gel bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.